Pardon.
Düğün gecesi yaşanan olayın kapanmasını istiyorsan bu mesajdan kimseye bahsetme. Yarın göndereceğim adrese gel.
Meteciğim, ne oldu, yüzün düştü? Kötü bir haber mi aldın yoksa?
Yok yok, kötü bir haber yok ya. Bir saçma sapan bir reklam mesajı gelmiş de. O biraz şey oldu.
Ama sen böyle birazcık tedirgin oldun.
Yok canım, niye tedirgin olayım? Tedirgin falan olmadım ya. İyiyim ben.
Mete, sen emin misin bunun bir reklam mesajı olduğuna?
Tabii canım, başka ne olacak ki yani? Sen ne sandın ki?
Yani belki böyle gözü yaşlı bir eski sevgilidir. Ya da belki böyle nefret dolu bir eski sevgilidir. Ya da belki seni hiç unutamamış kızgın bir eski sevgili.
Ya yok yok, ne alakası var ya, gel gel, öyle bir şey yok oğlum. Sen niye karışıyorsun böyle şeylere? Sadece böyle biraz tuhaf bir mesajdı, ona şey oldum. Şaşırdım biraz.
Allah Allah. Nasıl bir tuhaf reklam mesajı olabilir? Çok merak ettim Mete, ne olur göster bir bakayım. Ne olur göster bir bakayım.
Ya olmaz olmaz, sildim attım ben onu, gitti çöp sepetinde zaten şu an. Sen niye takıyorsun böyle şeyleri kafanı ya? Bu git kızlara çok gösterilecek bir mesaj değildi zaten. O yüzden attım gitti.
Ha. Hani şu şeyler var ya, hani şu şeyler var. Hani şeyler erkekler için ya işte.
Ha evet puf, onlar erkekler için ondan ya, ben ondan okutmak istemedim sana o mesajları. Ya boş ver, kapa konuyu ya. Ya ben çok acıktım, burada böyle yemek yiyecek bir kafe falan bir şey var mı? Ha?
Mete, bak şurada çok güzel bir tane küçük çay bahçesi var.
Hı.
Onun böyle tostları var, çok güzel. Sonra orada sıcak çikolata da var, o da çok güzel. Oraya mı gitsek?
Sen nereden biliyorsun ki orayı?
Biz okul zamanı işte Zeynep'le giderdik oraya.
Uzak değil mi? Sen nerede oturuyorsun? Kafe nerede?
Tamam kaçıyorduk işte, kimse görmesin diye oraya kadar gidiyorduk biz de.
Tamam hadi gidelim hadi.
Ne var ya?
Fehmi Bey müsaitseniz bir şey konuşabilir miyim efendim?
Tabii Mustafa, söyle.
Benim yarın için izne ihtiyacım var. Yani tabii mümkünse.
Mümkün olmasına mümkün de. Oğlum sen haftalık izin günlerinde bile kukumav kuşu gibi evde oturan adamsın. Hayrola, kötü bir şey yoktur inşallah.
Yok, kötü bir şey yok efendim.
Bana bak. Aşk meşk işleri mi yoksa?
Aşk güzel şey Fehmi Bey.
Öyledir. Desene seni de kaybediyoruz.
Kimi kaybettik? Mustafa ne oldu?
Yok, kimseyi kaybetmiyoruz Fatih Bey. Biz tam şeyden bahsediyorduk. Neyden?
Duruma bakılırsa Mustafa aşık olmuş.
Ha.
Aşık mı olmuş? Hadi canım.
Ne var bunda? Mustafa aşık olamaz mı yani?
Olur babacığım, olur da ne bileyim bütün gün ev... Günay mı lan yoksa?
Yok Fatih Bey.
Kimdir, necidir?
İnternetten buldum.
Ne zamandır buldun?
Daha yeni tanışıyoruz. Kısmetse yarın bir çay içeceğiz.
Yarın mı?
Evet Fatih Bey.
Ne oldu oğlum? Senin yarın bir işin mi var Mustafa'yla?
Yok yok, onunla değil. Benim işim var.
Ne işi?
İş işi. İş işte.
Neyse tamam Mustafa'cığım. Yarın izinlisin. Sana arabayı da verirdim ama bu elle kullanman doğru olmaz. Kartı istediğin gibi kullan. Manitayı gezdir, tamam mı?
Çok teşekkür ederim Fehmi Bey. İyi günler efendim.
Aşk güzel şey.
Allah'ın cezası.
Ne yapıyorsunuz Mukaddes Hanım?
Aa, canım benim. Ne yapıyormuşum ben?
Yürüyorsunuz. Kaç gündür bizim burnumuzdan getiriyorsunuz kötürüm kaldım diye.
Ha, şöyle oldu şimdi ben asansörde kaldım ya. Yani dakikalardır asansörde böyle kaldım. Kimse beni kurtarmaya gelmeyince işte ben de böyle mecbur kaldım.
Ya.
Ya. Benimle kimse ilgilenmiyor ki Zeynep'ciğim. Kimse bana bakmıyor ki, inanır mısın? Ben bu halimle bütün işlerimi kendim yapıyorum biliyor musun? Ya ay, şimdi bütün gün zonklayacak, ağrıyacak bu ayağım.
Peki nasıl oldu da ayaklanabildiniz?
Ha şimdi ben asansörde kalınca korktum tabii. Korkunca da bünye adrenalin salgıladı. Adrenalin salgılayınca da acımı unuttum. Ah bir baktım zıp diye ayaktayım ayol. Ya Zeynep'ciğim var ya şimdi kalk desen kalkamam biliyor musun? Ya ben de hiç anlamadım nasıl oldu bu iş. <laughs>
Anlıyorum. E tabii ya. Sizin durumunuz da çok zor. Haklısınız. Acımak lazım.
Ay, bu şimdi bana acıdı mı? Boş ver.
Aa, bak annecik de geldi.
Merhaba. Oğlum. Ne yiyorsun sen oğlum? Ha? Neler yiyorsun yine sen?
Ah, bugün pek neşeli gördüm seni. Maşallah.
Evet. Mukaddes Hanım'ı gördüm, keyfim yerine geldi.
Genelde onu görenlerin neşesi kaçar ama hakikaten iyi misin?
İyiyim iyiyim. Asansörün önünde karşılaştık da kendisi ayaklanmış, kendi sandalyesini itiyordu.
Ne? Ayaklanmış mı?
Hı hı, ayaklanmış. Ama tabii ben onu görünce biraz bozuldu. Böyle hemen oturdu sandalyesine, yakınmalara başladı filan.
Senin bu evdeki varlığın Mukaddes Hanım'ı epey zorladı.
Laf aramızda düpedüz kıskanıyor seni.
Ha, burada mıydınız? Ben sonra geleyim.
Ne oldu Fatih?
Yok, oğlumla biraz oynayayım dedim de uykusu var belli ki, sonra geleyim.
Ne uykusu oğlum? Daha yeni uyandı çocuk. Birkaç saat uyumaz.
Benim karnım aç. Yiyeyim sonra geleyim.
Aa, ne açlığı bu? Oğlum bu babayı hiç çıldırttım ya. Ne atıştırması bu bu saatte? Ha? Ne atıştırması bu saatte?
Aa. Kız, sen ne işin var ki burada? Niye geldin sen?
Ben de seni gördüğüme sevindim anneciğim.
Kız, başına bir iş mi geldi? Abo, biri bir şey mi etti kızım?
Ya anne ya gelir gelmez felaket tellağına bağlıyorsun hemen. Ya başıma hiçbir şey gelmedi tamam. Gidemedim işte geri geldim anne.
Kızım ben de onu diyeyim işte. Niye geri gel... Anladım ben. Vallahi ben saçımı süpürge edem. Ben dişimi tırnağıma takam. Ben gözümü akıtan burada örgü örem. Sen okuldan kaç. Oh!
Ya anne gelir gelmez bir dur Allah'ını seversen ne olur ya. Bir soluk ver bana ya. Ya böyle makinalı tüfeği takıyorsun böyle hiç durmadan konuşuyorsun anne ya.
Hele hele hele. Hele şu konuşmalara bak ya.
Anne.
He.
Hadi gel yanıma sana anlatacaklarım var.
Allah Allah. Hasta mısın kız yoksa? He?
Ya anneciğim iyiyim gayet iyiyim. Anlatacaklarım var dinle beni.
Ne anlatacaksın kız?
Dinliyor musun?
E dinleyeyim haydi.
Tamam. Anne.
He.
Ben aşık oldum.
İyi yedin. Başın göğe erdi mi bari?
Ya anne.
Ne yani kızım ya? Kız şimdi sen aşık oldun diye mi okula gitmedin yani?
Ha evet. Ya gidemedim işte ne yapayım?
Cehennemin dibini yap. Vallahi. Kız kızım aşk karın doyurayım mı kız? Ha? Bak bak. Ben babaya aşık oldum da ne oldu?
Ne oldu?
Ne olacak? İki tane mal oldu. Ha biri içeride, biri de burada. Mal bakımından çok zengin bir aileyiz canım. Maşallahımız var. Ama kızım şimdi senin biraz da mülk yapman lazım. Okula git kızım. Oku. Kola bileziği tak. Bak o zaman var ya kapın oho türlü türlü adamlarla dolacak. O zaman sen seçersin, sen beğenirsin. Ondan sonra bir düğün, bir davul, bir zurna oh oldu bitti işte bu kadar.
Ya anne ben seni anlamıyorum ya. Ne seçiyoruz anne ne davul çalıyoruz biz. Ya anne sen demiyor muydun ya bu Sivaslı olanı gel benimle tanıştır diye? Ha? Sivaslı olanı iyi, Sivaslı olanı, Sivaslı, Sivaslı, Sivas demiyor muydun? Şimdi de bana aşk karın doyurmuyor diyorsun anne.
Anne ben artık seni anlamıyorum. Bir öylesin bir böylesin anne. Senin hangi lafına göre ben hareket edeceğim bilmiyorum artık anne ya.
Kızım ben sana arkadaşlık etme demeyeyim ki. Benim gözümün önünde arkadaşlık edin. Ama mesafeli arkadaşlık edeceksiniz. Ne bileyim bazı gidersiniz pastaneye bir sütlaç yersiniz. Ama bak kızım önce okul ondan sonra aşk. Ya her şeyin bir zamanı var.
Ama aşkın zamanı yok ki.
Yok anam yok. Vallahi gerizekalı bu. Hastanede mi karıştı acaba? Salak.
Orhan.
Buyur dayı.
Nedir bu suratından düşen bin parça? Selamsız sabahsız geldin oturdun oraya öyle.
Ha, dayı ben öyle geçtim oturdum ya biraz böyle dalgınım yani kusura bakma.
Uşum, hasta mısın? Bakayım.
Yok yok anacığım bir şeyim yok sen geç otur ya yerine ben yorgunum yorgunum.
Gezmektendir muhtemelen.
Ne ettin de yoruldun öyle?
Ya dayı arkadaşlarla biraz takıldık ya ondan.
Ha, takılmışmış. Biz burada senin işlerinle uğraşalım. Sen etrafta gez toz öyle mi? Adam olsaydın önce karına sahip çıkardın. Ben olmasam ne yapacaktın bakayım sana?
Ya dayı sen olmasan ne yapacaktın mı var ya? Biz zaten bırakmadın ki yani kendi yöntemlerimle çözeyim.
Çözersin sen onu.
Uy, abi o nasıl konuşuk nimetin başında? Hem deyin bana bakayım. Siz neyi hallettiniz? Ne işiymiş o?
Yadigar. Sen karışma tamam mı? Bu Orhan'la benim aramda bir konu. Ben Orhan'la konuşuyorum. Senin aklın ermez. Anlaşıldı mı? Orhan. Bak dayın gibi yapacaksın tamam mı? Kesin çözümlere ulaşacaksın. O sümsük enişten gibi öyle mıy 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 yapmayacaksın. Anladın mı?
Hiç de sümsük değil.
Tut.
Ben Fatih Şekercizade. İstanbul'da zengin bir ailenin veliahtı olarak dünyaya geldim. Ama hayatımın en mutlu günlerini son birkaç ayda yaşadım. Bana bu mutluluğu yaşatan sana ve annene teşekkür ederim. Yalan bir evlilik üzerine kurduğumuz bu mutluluğumuzun bitmesini istemezdim. Özür dilerim.
Yarın çok büyük bir karşılaşma yaşanacak. Ve ben bu karşılaşmanın nasıl sonlanacağını bilmiyorum. Senin dünyaya gelmeni sağlayan o adama ya da seni dünyadaki her şeyden çok seven bana ne olacağını bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim şey seni ve anneni bu dünyadaki her şeyden daha çok sevdiğim. Oğlum, Selim, annene iyi bak, tamam mı? O sana emanet. Ben sizi çok seviyorum. Zeynep, sana bir şey itiraf etmeliyim. Yani ben senden bir şey gizledim. Reis babama bir söz vermiştim söylememem için. Meryem Hanım senin annen. Ne olur beni affet. Beni unutma, tamam mı? Hep böyle hatırla.
Sen hiç görmedin, su vermeye benzedik. Plastik çiçeklere hiç görmedin. Sen hiç görmedin, dans ettik durmadan. Kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum.
Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış, yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış, bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum, unutuyorum.
Günaydın.
Günaydın. Zeynep.
Hı.
Eğer bana bir şey olursa...
Ne diyorsun Fatih ya sabah sabah? Ne olursa ne oldu? Bir şey mi oldu sana?
Yok, yok.
Ne yok yok bir şey? Fatih bir şey olmuş söyle bana ya, ne oldu?
Yok yok, gerçekten bir şey yok. Ben sadece sana baktım uyurken. Sonra ne kadar şanslı bir adam olduğumu hatırladım tekrar. Sonra mutlu oldum.
Fatih bak korkuyorum. Söyle ne olduysa hadi.
Yok bir şey yok. Hadi sen uyu daha erken.
Zeynep, hala uyanmadıysan seni o yataktan sürükleyerek çıkaracağım.
Uyandım uyandım.
Ne oluyor ya?
Giriyorum bak.
Gir gir.
Günaydın abi.
Günaydın Selin.
Günaydın.
Zeynep, sen niye hazırlanmadın hala? Hala yataktasın ya.
Yatakta olacak tabii kardeşim. Normal insanlar bu saatte uyuyorlar.
Yok yok Fatih, biz dünden konuştuk da Selin'le. Sabah erkenden kalkıp biraz koşalım diye ya. Ya anca yiyip yiyip oturuyoruz. Biraz spor yapmamız lazım da. Sen bugün pek iyi değilsin galiba. İstiyorsan iptal edelim. Ben bütün gün senin yanında olayım. Ne dersin?
Ha, yok yok olmaz. Ya benim şirketteyim bütün gün, bir sürü işim var.
E tamam, ben de gelirim senin yanında dururum.
Kıyamam. Gerçekten olmaz. Hem belki ben sonra katılırım size ha?
Peki.
Tamam ben aşağıda bekliyorum o zaman hadi.
Tamam geliyorum. Fatih, sen niye bana böyle yavru köpek gibi bakıyorsun ya? Olmuş bir şey söyle, ne oldu?
Bir şey yok.
Bir şey olmadıysa böyle aklım alacak şeyler söyleme bir daha. Korktum.
Korktun mu sen?
Korktum.
Sarılabilir miyim? Canımın içi. Hadi hazırlan sen.
Tamam.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Ah tatlım. Ay, hoş geldin. Gel otur canım gel.
Yok yok Mukaddes teyze oturmayalım. Bugün spor günümüz ya, ben o yüzden geldim de siz ayaklanamamışsınız.
Aa, ay İremciğim, yani benim durumum öyle basit değil ki tatlım. Bir iki günde ayaklanayım. Yani resmen kötürüm kaldım canım.
Ya haklısın Mukaddes teyze, kusura bakma. Benim dalgınlığıma gelmiş.
Sen ne zaman iyileşeceksin Mukaddes?
Ah anneciğim. Ben de o kadar iyileşmek istiyorum ki anneciğim ama bana bakan olmadığı için benim nekaat dönemim uzun sürüyor anneciğim. Yoksa <laughs> yani ben de of kalkmak, ayaklanmak, kırlarda koşmak istiyorum ya.
Sen kırlarda koşmak istiyorsun.
Yani insan kötürüm olunca ayol anlıyor yani her şeyin ne kadar güzel olduğunu.
Ya kıyamam ben sana.
Seni kırlarda koşarken hayal bile edemiyorum Mukaddes. Hayal etmeye çalışıyorum. Ama o kırlar birdenbire değişiyor ve AVM koridorlarına dönüşüyor.
Ay anneciğim ama siz beni kırıyorsunuz yani.
Kızım sen de iyileşmek için en ufak bir çaba göstermiyorsun ki.
Anneciğim ben iyileşmek istemiyorum mu zannediyorsunuz ha? Yani ben bu durumdan memnun muyum zannediyorsunuz? Yani şimdi ben ayağa kalkıp koşmak için, yürümek için neler vermezdim biliyor musunuz siz? <laughs>
Ya Mukaddes teyze ya sen böylesin ya ben de biraz eksik kaldım.
Ay canım.
Ay! Ay! Fare! Fare!
Ne faresi? Fare orada, orada, şurada, orada. Ay nerede? Nerede? Şurada bak, şurada, şurada.
Aşk olsun anne, ne yaptın sen öyle ya?
Tedavi ettim oğlum. Tedavi.
Pardon, kime bakmıştınız?
Benim Selin Hanım.
Mustafa? Ya kusura bakma tanıyamadım. Böyle takım elbisen falan olmayınca.
Bugün izinliyim de ondan böyle giyindim efendim.
İzin mi? Sebep?
İzin de mi yapmayalım Selin Hanım?
Ha yap tabii canım, yap yap da. Yani sen izin günlerinde bile evde olurdun hep. Böyle kot tişört seni ilk defa görüyorum. Yadırgadım yani.
Yani dışarıda birkaç işim vardı ondan efendim. Müsaadenizle Selin Hanım.
Çok hazırım Selin. Hadi gidelim. Ne oldu Selin?
Ya Mustafa'yı gördüm de ben.
Ne olmuş?
Bir tuhaftı böyle simsiyah giyinmiş. Şapkası, gözlüğü falan.
Tarz yapmıştır kendine.
Yok ya Zeynep. Mustafa'da bu aralar bir şeyler var ama.
Ay Selin inanmayacaksın ama Fatih'te de bir haller var. Vallahi bak böyle bir şey saklıyor gibi geliyor bana. Soruyorum söylemiyor da.
Dur bakalım çıkar yakında kokusu.
Çıkar. Şunu alsana ya çantana koysana. Ay. Hadi bakalım çok hazırım.
Koş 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 koş. Koş.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.